Asılın! Asılın! Tamam. Tamam. Saklayın bunu, elimizden almasınlar.
Bunları nereye koyuyorsun? Geçmiş olsun ya.
Ne arıyorsunuz burada?
Abi Arif ben paralel evrenden hatırlamadın mı?
Sen Kaya'nın oğlu değil misin?
Yok, o şu anda boşta. Babası yol verdi yukarıdan abi. Müsaade et bir elini öpsün. Bunlar zamanla oturacak abi.
El öpmekle dudak aşınmaz. Yaz bunu, güzel laf bu.
İzin verirseniz burada sizinle kalmak istiyorum.
Suyumuz, yiyeceğimiz kısıtlı, zor olur. Hem ortama ayak uyduramazsın.
Abi bu çocuk yukarıdan tatil köyünden gelmiyor ki. Alakası yok. Ayrıca sıkıntılı dönem bitti. Sıfırdan medeniyeti beraberce kuracağız abi.
Yasaklar?
Yasaklar mı? Kaya'nın mağarasında binlerce alet edevat var. Mağarayı patlatırsak gerisi gelir abi.
Nereye bakıyorsun lan kavuçuk?
Evet. Son 40 yılın bütün aletleri orada, mağarada, ben biliyorum.
Merhaba dayı. İnsanlık yüzyıllardır kendini aradı. O içindeki mucizeyi aradı.
Biz 50 yıldır buradayız.
Abicim hatibin sözüne müdahale etmeyin ya. Arkadaşlar şu anda içinde bulunduğumuz çağın bazı zorlukları var. Evet kabul ediyorum. Ama içimizdeki o cevheri çıkarırsak bir haftada orta çağ, 15 güne yeni çağ, yemin ediyorum bir aya kadar Fransız devrimine kadar götürürüz biz bu işi.
Yani ateş yakabileceğiz mi?
Elbette.
Duvarlara resim çizebilir miyiz?
Ablacığım onun hocası burada. Ne diyorsun sen ya?
Tekerlek?
En kralını getireceğim size.
Mağaralar basık uyumuyor. Önce onları halledin.
Ne?
Ben çocuklara bir şeyler öğretiyordum ama gizli gizli. O da mı serbest?
Serbest, açık öğretim.
Eğer bunları yaparsak ilerler miyiz?
Abicim ben kendim açık öğretimliyim ya.
Oh be!
Hadi çocuklar, kim resim çizmek istiyor duvarlara?
Arif resim çizecekmiş. Ben de gideyim mi?
Hadi bakalım çiz, genç adamsın hadi.
Yaşa. Olacak mı bunlar Arif?
Olacak abi. Şu elimde görmüş olduğunuz jiletle bizi parlak bir gelecek bekliyor. Bu medeniyet projesine varım diyen bir adım öne çıksın.
Kaldır biraz. Şimdi bak senin saçın ince telli ya. Ben onu güzelce kat kestim. Bütün volümünü aldım. Daha günlük kullanım için oldu yani.
Arif!
Hop! Hadi. Abi sen tıraş olmuyor mu?
Yok yok, ben böyle iyiyim.
Bana bak aynen böyle devam edin. Yalnız çok fantazi modellere girmeyin. Kahveye çıkacak yüzünüz olsun. Hadi bakayım. Ondan devam et.